Biri sesimi duysun artık. İmdat! Yardım edin bana.
Hiçbir oyuncak bu mağaradan bir şey alamaz. Almak isteyenin sonu böyle olur işte.
Sen aslında yoksun. Sen sadece benim korkularımın ürünüsün.
Orası çok tehlikeli Nana. Bak Bilgin çok bilmiş geri dönemedi.
Nana, lütfen.
Çocuklar, başka çaremiz yok. Şu anda içinde bulunduğumuz tehlike çok büyük. Bunu yapmak zorundayım. Ne de olsa yarı insan sayılırım. O mağarayla baş edebilirim.
Sersem.
Bilgin! Bilgin çok bilmiş. Bilgin neredesin? Beni duyuyor musun? Mağara orası olmalı. Bilgin! Nana ben. Beni duyuyor musun?
İmdat, buradayım.
Geliyorum. Ah, ah, ah. Bilgin, ah, iyi misin?
İyiyim. Ama burada esir kaldım.
İyi de neden sihir yapıp buradan kurtulamadın? Neyse ben hallederim.
Sakın bunu yapma. Yoksa mağara canavarlarını daha çok kızdırırsın. Zaten bizim varlığımızdan hoşlanmıyorlar.
İyi ama ne yapacağız?
Sana buradan git diyorum. Burası bizim. Seni istemiyoruz.
Bunu yapamayacağım. İlerlememe izin vermiyorlar.
Biliyorum. Bir insan bulamaz mısın? Onlar insanlara bir şey yapamıyorlar. Beni ancak bu şekilde buradan kurtarabilirsin.
Kulina ve Makbuş'u eski haline getirebilecek miyiz?
Buradaki mantar tozlarını almayı başarırsam iksiri hemen hazırlarım.
Tamam. Tamam. Bir yolunu bulacağım. Dikkatli ol. Ah, ah, ah.
Eğer istemezseniz yapmak zorunda değilsiniz.
Ama işlerin düzelmesi için, Makbuş'un tekrar eve dönmesi ve Kulina'nın gitmesi için tek yol bu.
Hı hı. Hı hı.
Hem oyuncaklar dünyasını bir kere daha göreceğiz.
Ama sözümden hiç çıkmayacaksınız, anlaştık mı? O mağara çok tehlikeli.
Peki.
Peki. Ne zaman gidiyoruz?
Hemen.
Demek çocuklar almaya siz geldiniz küçük hanım. Ne kadar güzel. Anneniz Kulina Hanım akşam için hazırlanıyorlar mı?
<laughs> Ya, hem de nasıl? <laughs>
Güzel. O halde akşama görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi bakalım. İç. Sen de Yağmur. İç iç iç.
Servise gelmiyor musunuz?
Hayır, onları ben götüreceğim. Alışveriş yapacağız daha.
Ben de sizinle geleceğim.
Ya.
Neler oluyor ya? Bu şapka kafama nasıl geçti?
Ya okul bittiğinden bu kadar ödev verilir mi?
Aa, hey neredesiniz?
Ben bu kadar ödevi nasıl bitireceğim?
Uf ya, servisi kaçıracağım.
Dikkatli olun. Acaba.
Vay be, şuraya bak.
Dikkatli ol canım.
Nana!
Geldim, merak etme. Birazdan seni kurtaracağız. Bak yanımda dünyadan 2 tane çocuk var. Çocuklar, el ele tutuşup Bilgin'in yanına gidin. Gördüklerinizden sakın korkmayın, tamam mı? İnsan olduğunuz için size hiçbir şey yapamazlar. Bana güvenin. Hadi ne olur.
Korkuyorum.
Dikkatli olun.
Elimi sıkı tut.
Aa, Emre.
Çok korkuyorum.
Nana'ya güven, bir şey yapamazlar bize.
Korkmayın. Hiç korkmayın. Dikkatli olun çocuklar. Bilgin, artık güvendesin.
Çok teşekkür ederim küçük dostlarım. Şimdi hemen şu mantar tozlarından alıp buradan gidelim.
Çabuk olun. Daha hazır değil mi?
Tamam tamam, bitmek üzere.
Hah.
Evet. Hazır.
Oh, sonunda.
Hadi bakalım. Hemen bunu Kulina'ya içirin.
Peki de Makbuş ne olacak?
Evet, onu burada bırakamayız.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada? Ha? Siz de kimsiniz?
Makbuş, bizi tanımadın mı?
Yüce Makbuş. Arkandan iş çeviriyorlar bak. İksirler falan.
Sen çok oldun ama. Evet, hazırım.
Aa, Nana. Çocuklar, burası neresi evladım? Ne işimiz var burada?
Oh be!
Ben kimim? Burası neresi? Siz kimsiniz?
İnsanı çatlatmayın. Anlatsanıza neler oluyor?
Şimdi hiç vaktimiz yok. Ama söz, her şeyi anlatacağım sana. İnanman biraz zor olacak ama.
Üzerimdeki kıyafete bakılırsa öyle olmalı.
Her şey için çok teşekkür ederim Bilgin. Görüşürüz.